Ederim. Teşekkür ederim Kemal.
Aga memleket! Memleket! Baba bak ben size diyordum bir şey diyeceğim. Ben size diyordum bak memleketim diyorum, on numara yer diyorum. Bak burası yaşam alanı, burası bu tatil matil değil ha, burası tatil falan da değil.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Devam et.
Bak on numara beş, niye bağırıyorsun lan mı? Oğlum overreaction verdim yani, bu Amerikalılar da yapıyor.
Sende bir yayıncı yorgunluğu başlamadı mı ya artık Kemal?
Bende bir ay başı sanki bir yayıncı yorgunluğunun zirvesi olacak da Mersin'e gidecekmişiz gibi bir hava var içimde, bilmiyorum yani.
Bir tatil yorgunluğu da geldi yani, anladın mı?
Ya bir şey diyeceğim oğlum, ben memlekete bak kaç senedir gitmiyorum. Bu da ayıptır, anladın mı artık yani. Değişimin tam bu kadarı. Ee, şöyle bir şey bence. Şöyle bir şey yapalım. Çıkalım buradan iki araba. İstanbul'dan.
Ama şey diyelim yani, yolda yayın açacağız falan da de ki.
Yolda kesin yayın var bu sefer.
<laughs> Nasıl olsa gideceğimiz güzergahta yalancı sikmiyorlar.
Arkadaşlar.
Ben o güzergahı belirledim.
<laughs> Yolda kesin yayın var. Ee, vlog var artı üstüne. Bir de oradan yayınlar gelecek. Ee, Çağrı, sen, ben, Jrokez şey Çağrı
Kimden bahsediyorsun amına koyayım?
amına koyayım.
Çağrı.
Çağrı, Jrokez, ben, ee, Berkcan Güven. Squat squat.
<laughs>
Ne yapıyorsun amına koyayım? Chat'te gördüm be. Berkcan'ı gördüm chatte, kafam gitti oraya. Berkcan gelmez oğlum Mersinlere. Berkcan Almanya Kreuzberg'den aşağıya gitmiyor amına koyayım. Ee, şimdi <laughs> bak sen, ben, Jrokez, Ali, Eray, ee, Özge, iki araç yapıyoruz, tamam mı? Çıkıyoruz buradan. Barış Buray'la Ümidi'ye de Eray dedim.
Eray'ı unuttun amına koyayım.
Barış Buray'la Ümidi'ye de soralım. Ee, çıkıyoruz buradan. Bak geze geze, tamam mı? İstanbul'dan başladık. Şehirleri geze geze, şehirlerde dura dura. Korona var.
Güle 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 hayatım.
Korona var, buluşma yapamayız. Bak Mersin'de de buluşma yapamayız. Korona var arkadaşlar. Ona yapacak bir şey yok. Sonra ee, şey olmasın böyle yani. Farklı anlaşılır falan filan. Ee, Mendebur Lemur'a da sorarız. Oradan Mersin, Antalya, bir Akdeniz. Bu sefer de bir Akdeniz sularına inme vaktimiz gelmedi mi gençler? Emre, Emre'ye de sorarız.
Yani.
Aynen, Elanur. <laughs> Bence var ya, memleketi özledik ya artık. Vallahi ya. Toprağım oğlum bura benim. dört beş yıldır gitmiyorum.
Ben Mer- ben Mersin'e hiç gitmedim bu arada.
Kanka ben burada var ya, sen şimdi bir gir. Seni böyle krallar gibi yaşatırlar Mersin'de.
Oğlum Okan abi bir story atmış, korktum amına koyayım.
Ne oldu lan?
Ben de korktum amına koyayım onu izledim de az önce.
Ne ya oğlum o?
Ben merak ettim ha.
Ben de merak ettim, açacağım amına koyayım. Kötü şey bir şey mi?
Siz izlemiyor musunuz Okan abinin storylerini?
Ya yayındayım orospu, nereden izleyeyim?
Ha siz bakmıyorsunuz yani patronun storylere.
Oğlum ne?
Ha, atıyor atıyor izlemiyorsun. Gizle dediniz hatta.
Arkadaşlar sizin patronunuz olabilir de benim ortağım kendisi. <laughs>
<laughs>
Benim bu...
Do- doğru söylüyor amına koyayım.
Dur. Gerçek yüzler karanlık günlerde ortaya çıkar.
Ali ben senle beni Burak'la Cibo gibiyim.
Baba bana niye böyle şeyler izletiyorsunuz bunu ya?
Ke- Kemal uyuyamaz ha gece şimdi.
Ya yedik şimdi, hadi uyu uyuyabilirsen akşam. Bu akşam Forza artı Rocket League var arkadaşlar sabaha kadar. <laughs> Bugün belli oldu, uyuyamayacağız bugün. Devam. Şimdi bak hızlı hızlı geçilmiş. Burası e, elli iki kat arkadaşlar. Burası en yüksek zamanının, daha kule yok. Daha bak kule yok.
Teşekkür ederim Kemal.
Dur şu şuralardan. Ee, şurası liman. Bak burası Mersin'in merkezi diyebiliriz. Çarşı diyebiliriz buraya. Burası yirmi, e, elli kaç kattı lan bu Jrokez? Saydın mı lan mı?
elli iki.
elli iki kat bu.
elli iki.
elli iki kat koskoca otel motel bilmem ne içinde bir sürü şey, restoran şuyu buyu falan filan toplantı.
Jrokez'a niye diyor? Jrokez Mersin valisi mi amına koyayım?
<clears throat> Jrokez'un da hayatı orada geçti oğlum. Ayrıca şuradaki şuradaki inceye de dik- dikkat edelim.
Baba sen ne istiyorsun o, olsun istiyorsun sen Ali?
Mersin hep güzelsin yazıyor bak. Unutmayalım, bunları da unutmayalım. Her bir köşemizde Türk bayraklarımız, Atatürk'ümüz. Görüyor musunuz? Her bir köşemizde. Ee, heykellerimiz. Heykellerimiz. Bakın ne kadar.
Oğlum özledim be.
Bakın. Bakın çok önemli. Çok önemli.
Oğlum bayağı güzel şehirmiş ya. Ben de gitmedim ama
Bak götüreceğim. Seni götüreceğim diyorum.
bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum ben, ciddi söylüyorum.
Söz ya. Devam. Bak. Metropol tarafı bu, burası. Burası liman tarafı. Büyük bir limanı var. Ticaret. Ee, burası bu Erdem'in şeyi mi lan acaba? O küçük böyle bir şey var. Ee, ağaçlarımız böyle tarihsel. Burada böyle evlerimiz var. Ko- korunmada olan, yıkılamayan, şey yapılamayan böyle sokaklarımız var. Değiştirilemez şeyle. Baba gördüğünüz gibi. Kalelerimiz, kalelerimiz.
Ya.
Bak her yerde bir antik. Bak Örenköy. Selevkosları bilir misiniz? Tarih bilen var mı? Tarih. Selevkoslar. Örenköy. Bilir misiniz?
Burada şelale mi vardı ya?
Silifke. Ş- şelalesi de var. Heh, bilenler var. Kaleler. Aynen öyle. Buradan böyle devlet araştırma yapar. Arkeologlar bir şey çıkarmalar falan filan.
<laughs> Bu ne? Bu ne?
Bak. Bak Çağrı'nın demesi üzerine bak. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu burası burası İzlanda olsa beğenirdiniz değil mi?
Beğenirdiniz değil mi amına koyayım burası İzlanda?
Burası dün Norveç Norveç hepinizin böyle Norveç'e Norveç. Hani Mersin'e nerede şimdi Mersin'e taşınıyorum diyen ben göremiyorum şu an chatte. Beğenirdiniz değil mi? Burası Mersin. Bak. Bak. Tarihteki ilk bak ilk antik tiyatrolardan bu neydi? Ee, ayrı adı vardı bunun.
Dilime gelecek. Bu ne deniyordu? Şimdi biri yazar chatte ya. Antik ee, Kolezyum, Kolezyum.
Komşularım geldi de ben bir onlara bir çay demliyorum. Görüşmek üzere.
<laughs>
Tele, televizyondan takip edeceğiz. Hoşçakalın.
Tamamdır canım benim. Öpüyorum.
Görüşürüz.
Kolezyum.
Hoşçakalın.
Aynen öyle. Aynen öyle bak. Amfi.
Geldim kız dur.
<laughs> Aynen öyle. Devam. Kız Kalesi. Kız Kalesi diyorum bak. Kulesi demiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Kız Kalesi.
Kız Kalesi'nin hikayesiyle Kız Kulesi'nin hikayesinin aynı olması.
Çok benzer. Ee, o bıngıldı bıngıldı o.
Bıngıldı. Bıngıldı. Hayır.
<laughs> Bıngıldı lan dur lan.
Bıngıldı. Bıngıldı var ya Çağrı'nın kuzeninin köpeğisi. Çağrı da iyi alıştı ama.
Bıngıldı mı adı?
Çağrı onu, Çağrı onu aldı ha bence. Kuzeninin köpeği falan değil artık.
Bence de oğlum.
Adı ne?
Çok tatlı.
Adı Bıngıldı mı? Sen mi koydun şehre?
Adını ben koymadım. Adı Bıdılık'mış. Bana derken ben bıngıldı olarak anladım.
Pıtılık.
İki gün bıngıldı diye seslendim köpeğe. Köpek de hiç tepki vermiyor onun ismine falan filan. Sonra kuzen aradı, dedim ki ya bu dedim köpek hiç kendini bilmiyor falan filan böyle. Adı neydi bunun dedim. Yani niye bıngıldı koydunuz adını dedim. O adı Bıdılık'tı dedi. Ya dedim sanki çok daha iyiymiş gibi Bıdılık diyor bir de.
<laughs>
Bıngıldı kaldı yani köpeğin adı. Gel kızım bıngıldı.
Öğrendi mi? Bıngıldı'yı öğrendi mi?
Bıngıldı.
Kafası karıştı köpeğin ya. Kegri diyorum bazen. Katman yersin Mösyö
Kegri mi diyorum zaten?
Öyle Erik, Erik de öyle oldu.
diyorum.
Erik de öyle oldu.
Bak.
Erik orospu çocuğu deyince bak o bu arada.
Bak.
O daha kötü bak.
Bak. Şimdi arkadaşlar size de bir rivayetten bahsedeceğim bu arada. Aramızda kalsın burada. Oraların bu ee, şeylerindendir. Büyük hikayelerindendir. Tamamen aramızda kalsın.
Ali yüzünden bu arada, onu da ekleyeyim.
Jrokez da az çok bilir. Az çok bilir.
Alakam yok.
Tabii canım.
Sanki benim köpeğim.
Şimdi Kız Kalesi'nde içerisinde bir tane alt geçit. Büyük taşlarla, büyük kayalarla saklanmış özel burada hazineler olduğu söyleniyor. Bizden duymadınız. Burada özel, burada araştırmalar yapılıyor.
Hikayesini de anlat Kemal.
Bir şey diyeceğim.
Arkeologlar,
Hikayesini de anlat biraz.
Aynısının
arkeologlar burada araştırma yapıyor, yapıyor burada. Ee, ve şimdiye kadar çok şey de bulunmuş zaten ondan ziyade. Şimdi, şimdi
Hikayesini de anlat kanka.
aynısının Kız Kulesi'nde olduğu da söyleniyor.
arkadaşlar,
O nasıl olacak? Hikaye de aynı.
şimdi Kız Kalesi, Kız Kulesi'ni çok fazla karıştırmamak lazım Ali Bey. Ee, şimdi Kız Kalesi ee, zaman o bak Kız Kalesi efsanesi diye bir şey vardır. Bak hemen ben sana bahsedeyim. Hemen bahsedeyim. Ee, şehrin tarihini iki ortaçağ kalesi olan Korikos Kalesi ve Kız Kalesi oluşturuyor. Korikos Kalesi yarımadanın ucundaki iki hisardan oluşuyor.
Bunları aklından okuyorsun değil mi?
Hemen bak Kori, Korikos, ben bunları bildiğim için oğlum bak Korikos Kalesi.
Aklından okuyorsun yani, bir yere falan şey değil.
Manyak mısın oğlum? Tabii ki de aynen öyle. Bak Korikos Kalesi böyle köşeden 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 köşeden
Bu yılan ısırdı hikayesini anlatsana.
Şey mi?
şöyle.
O zehri emip atar mısın yoksa ölmesine izin ver.
Kalenin yap, yapımına bak kalenin yapımına Romalılar başlıyor ve Kıbrıslar tarafından da tamamlanıyor. Kız Kalesi ise iki yüz metre uzaklıkta küçük bir ada üzerine yapılıyor. Bak burası küçük bir ada aslında. Koskoca ama kale yapıyor. Bak minik bir ada ama ada öyle güzel bir yerde ki konum olarak şöyle bu koyu nasıl gösterebilirim bu şeyi size? Şöyle dur geriden bir bakın. He.
Beni etkiledin. Peki bir üst tura çıkarsan bize ne yapacaksın yani?
Bak. <laughs> Bak. Mekan da şu. Hatta şöyle gençler arasında şöyle yarışmalar olur burada. Gel yüzüyor mu lan kaleye kadar? Bak bu Jrokez bilir bunu. Kaleye kadar yüzüyor mu lan yüz lirasına? Bak böyle yarışmalar olur. Buradan kaleye yüzüşler falan yapılır bak düşün.
Baba o delilik ya. O delilik amına koyayım ya.
Düşün yani. Baba şop mop değil, ne şopu ya? Allah Allah. Oğlum gerçek bir doğal güzellik bu ya.
Arkadaşlar gerçek bu, gerçek ya.
Al.
Allah Allah.
Burada oteller var böyle daha şey oteller ama böyle beş yıldızlı büyük böyle kapatılmış oteller değil, pansiyon diyebileceğimiz belli bir metreden sonra e, iş izni bilmem ne alıp böyle bak.
Daha çok böyle e, nasıl desem e,
Döndürdün kafayı. Kale. Bu apayrı bir havaya giriyorsun burada.
tertemiz ya, tertemiz ya.
Apayrı bir havaya, sanki böyle Assassin's Creed'de gibisin. Creed.
Ya şu suyun rengine bakar mısın Kemal?
<laughs>
Maldivler değil ha bura.
Değil. Mersin ha bura.
Maldivler değil yani bura.
Baba olayı da anlatıyorum size. <clears throat> Haydi bakalım olayı da anlatıyorum. Olay şu. Korikos'ta yaşayan krallardan biri bir kız çocuğunun olması için gece gündüz dua edermiş. Sonunda dileği yerine gelmiş ve çok güzel bir kızı olmuş. Kralın kızı büyüdükçe daha güzelleşiyor. Saçı başı uzuyor. Herkes de dönüp dönüp bakıyormuş. Güzel olduğu kadar yardımseverliğiyle de herkesin olduğu kadar tanrıların da hayranlığını ve sevgisini kazanmış. Aynı zamanda çok yardımsever, çok iyimser ve o zamanki inançlarına göre ee, her şeyi böyle yerine getiren insan. Kamera mı? Ne kamerası lan? Ha, kamera. Pardon. Tamam. Pardon oğlum, özür diliyorum ya. Bu da öğrenecek. Bu da daha işin şov kısmını öğrenmedi, o da öğrenecek. Ee, bir gün Korikos kentinde bir bilici geliyor. Kral da onu saraya davet ediyor.
Bilici.
Ya bilici dediğim şey işte. Kahin derler ya böyle hani kahin. Hani bilen falan böyle. O zamanlarda çok inanılıyor ya böyle falan. Ee, kral kızının geleceğini öğrenmek istiyor. Bilici de kahin de kıza bakınca irkiliyor, korkuyor. Fakat krala bir şey söyleyemiyor. Kral da zorlayınca baba bak sende bir şey oldu. Kahin bey.
O kainin fotoğrafını da atayım bu arada Kemal sana.
Sende bir şey oldu. Bak ne varsa anlat.
Enes yolladı. Attım özelden.
Ee, bilici ya oğlum bilici değil, Allah senin belanı vermesin. Bilici bilici lan bilici. Yani kahin.
Ya.
Salak bilici anlamış ya.
Bilici anlamında diyorum. Kain anlamında. Manyak. Diyor ki anlatacaksın diyor. O da diyor ki kralım, güzel kızınızı bir gün bir yılan sokacak ve kızınız ölecek. Bu yazgıyı da diyor kimse bozamayacak. Acıyı yaşayacaksınız. Siz bile engel olamayacaksınız. Herkes şok.
Şok.
Kral düşüncelere dalıyor. Nasıl olur, neler yapılabilir, nasıl kurtarabilirim, ne olabilir? Her şeyi düşünüyor. Her şeyi düşünüyor. Sonra kızına tabii hiç bahsetmiyor bundan. Ee, sonunda Korikos Kalesi karşısında kıyıya yakın küçük bir adacık üzerinde bir kale yaptırıyor. O da bu. Yani bunun bak şurasında ee, şu gördüğünüz Korikos Kalesi var. Oradan da heh, heh çok güzel açı. Açı çok güzel.
He.
Kale bu. Yaşanılan kale bu. Burayı da kızı için yaptırıyor. Herhangi bir şekilde yılan yüzemesin. İçeride bahçe olmasın. Bilmem ne olmasın. Giden gelen sürekli kontrollü olsun. Askerleri de koyalım. Anladın mı? Böyle bir şey yaptırıyor. Tabi o devirde düşün yani buradan buraya gemilerle taşlar bilmem neler. Yani şöyle bir yapı yapılıyor, anladın mı? Hala bozulmamış bir yapı yani bu. Sonra sonra hizmetçileriyle beraber kızını da bu kaleye kapatıyor. Ee, olan bitenden haberi olmayan kız çok üzülmekte. Günden güne eriyip gitmekte. Tabi o kız bilmiyor şimdi. Belki de babasını mesela suçlu buluyor. Beni buraya kapattılar, şöyle oldu böyle oldu falan. Bir gün kızın canı Tarsus üzümü vardır. Altın sarısı böyle. Tarsus üzümü meyve. Canı üzüm çekiyor. Ve üzüm istiyor. Saraydan da kontrollü şey bir şekilde, burası biraz burası biraz şey e, üzücü. O kadar yapılan müdahaleye rağmen kontrollü bir şekilde bilmem ne bir şekilde üzüm gönderiliyor. Sen yılan, sen yılan üzümün içinden çık.
Şataf limonla birlikte.
Prensimizi sok ve prens şey prensesimizi pardon ve prensesimiz hayatına veda ediyor.
Prensesimizi. Prens. Yani burada anlatılmak istenen hikaye aslında biraz derin. Olmayın diyor. Açgözlü olmayın diyor. Yani her canınızın çektiğini yemek zorunda değilsiniz diyor.
Ne alaka? Oğlum ne alaka? Anlatılanla bunun alakası yok yani. Alın yazısıyla ilgili şeyle ilgili bir şey bu, hani bu şey bir hikaye de değil yani. Sonuçta kral elinden geleni yapmış. Kız belli bir zamana kadar yaşayabilmiş ama yine de bu yazgıyı bozamamış anlamında. Sen ne alaka üzüm çekmiş de üzümden şey yaptın diye ya.
Kanka yani şimdi üzümden dolayı ölmüyor mu bu kız?
Ama üzüm olmasa başka bir şey. Belki de yılan öbür türlü Yüzecekti, bir şey olacaktı. Bir türlü girilecekti falan yani.
<laughs> Oğlum yılan yüzmez ki.
Buranın ya baba yılan yüzmez mi? Yılan senden benden iyi yüzer ya. Sen yüzen yılan görmedin mi hiç? Ben çok gördüm gölde.
<laughs> Oğlum yılan balığı değilse nasıl yüzecek amına?
Lan mal mısın? Yılan yüzer. Bak yine bir cahil cüheyla sohbetine daha giriyoruz şu anda.
Yılan yüzer mi lan harbiden?
Arkadaşım yılan yüzer. Yılan göllerde möllerde hiç yüzen yılan görmedin mi?
Ama dip böyle ha, nefes almadan böyle.
Yüzer, girer çıkar. Giren de var, şey yapan da var. Al Marmara Denizi. Ee, yılan diyor. Ne diyor? Ereğlisinde yılan.
Kaç metre dalabiliyor?
Al! Al! Yılana bak.
Kaç metre dalabiliyor tüpsüz?
Üstten de yüzer, alttan da fena yüzer hem de. Ama bazı yılanlar. Yani her yılan değil. Her yılan değil yani.
Su yılanı oğlum bu, salak mısın amına koyayım ya?
Salak mısın oğlum? Normal yılan da yüzer.
Göster normal yılan yüzen.
Ya kardeşim bir şey soracağım. Buradaki oradaki büyücü demiş mi yılan tarafından ısırılacak? Kesin yılan demiş mi yani?
Ah. Ee, yılan demiş galiba.
Burası önemli.
Yılan demiş.
Kesin yılan mı demiş yani?
E bu da su yılanı Kemal.
Oğlum sana göre her şey suda olan su yılan lan. Nasıl su yılan? Bak.
<laughs> Zaten öyle amına koyayım.
Gidişi görüyor musun?
Onun, onu sikeyim.
Oğlum değil değil.
Onu sikeyim.
Gördün mü gidişi? Lan yüzer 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 oğlum yüzer.
Lan öyle Okan ne kadar yüzebilir öyle amına koyayım? Hayvan gibi enerji harcıyor.
Baba yüzemez işte. Piton al, var mı piton? Su, suda yüzen piton.
Ee, suda yüzen piton yüzemez herhalde ya. Piton büyük oğlum. Piton normalde gidemiyor ki amına koyayım. Aa varmış lan. Piton normal oğlum, normalde de zaten piton ne kadar da gidiyor bilmiyor musun?
Eller andis.
Baba var da biraz sıkıntılı bir videoya benziyor jrokez.
Oğlum şeyler var ya Kemal. Kanalizasyondan girip milletin tuvaletinden falan çıkıyor yılanlar, hatta haberlere çıkıyor.
Aa, Sezar Mil'in geldi lan Discord'da.
Şöyle şöyle göstereyim kardeşim.
Ha orospu çocuğu.
Ee, öbürü sıkıntılı diye. Bak görüyor musun pitonu? Burada biraz daha ısırıyor mısırıyor. Onları şimdi göstermeyelim, yine ban yemeyelim durduk yere bir şeyden.
Oha Kemal ölmüş lan o yılan, boğulmuş amına koyayım.
Baba ana Amazon nehrine dalıp anakondayla şey yapmış yani, yüzleşmiş adamın biri. Açın bakın ona, izleyin.
İmkana bak amına koyayım.
Dev piton yılanı timsaha saldırıyor. Baba baksana kork oğlum. Gidişe baksana, sudan yüzeme. Böyle girer mi oğlum yüzemeyen hayvan? Bir de timsaha sen ni?
Hassiktir. Hassiktir, gidişe bak.
Baba bu video da sıkıntılı ha.
Oğlum milletin klozetinden falan çıkıyor ya bunlar. Nasıl yüzemesin köpek zaten?
Evet oğlum aynen öyle. Harbiden klozet, klozetten falan çıkıyor yani. Dur açmayalım.
Götünü ısıran vardı.
Belgeselden bir şey olmaz ki lan, doğru.
Ha
Ama neyse.
Oğlum nasıl?
geçen gün
Ya baba niye öyle şeyler diyorsunuz? Şimdi ben nasıl klozete o götümü sen
oğlum.
Aa, yılan havuzda yüzmek, Alperen de çekmiş amına koyayım videoyu ya.
koyacağım?
Al.
Bak kamerayı gördün, nasıl
Adam havuza atmış oğlum yılanları bak.
Baba ben bugün rahat sıçamayacağım, onu da söyleyeyim size bu söylediğinizden dolayı.
Ya göt veren metropolde oturuyorsun rezidansta, nereden çıksın orada götüne yılan ya. bin beş yüz tane daire var.
Baba belki çıkar.
Yani yok oğlum orada çıkar mı, yılan mı vardır
Sen niye
Lan
orada ya?
benim yine adresimi verdin?
amına koyayım sen affedersin.
Vay amına koyayım ya. Yine konu yılan, benim adres gitti amına koyayım ya.
Ya hayırdır Ricky Martin misin amına koyayım ya? Bu ne artık ya?
<laughs> Senin adresin ne
Ya kardeşim
Allah Allah.
olacak amına?
söyle amına koyayım nerede oturuyorsun? Söyle.
Kağıthanede oturuyorum amına koyayım. Kağıthanede oturuyorum.
Yarrak ya. Tam olarak site ismi verir misin?
Sitede oturmuyorum ki. Sitede oturduğumu kim söyledi ya? Tarkan mısın amına koyayım orada oturduğumu söyledi diyor ya.
Böyle atlamayacağım.
Ayrıyetten şunu söyleyeyim. Jrokez zaten sıçsa o yılan oradan çıkabilir mi amına koyayım? Mantıklı olun az bir şey ya. Beni cinnete getirtmeyin.
Jrokez sana bir şey diyeceğim. Bu senle ben değil miyiz?
Kanka çiğ oluyor.
Jrokez.
Anakonda oluyor.
Jrokez bak hep bu olay yine yaşandı bak. En son ben sana patlıyorum ya bir şeyde. Bak şimdi.
Baba öyle ben anlamıyorum ki amına koyayım.
Bak.
Zaten bir şey olsa bana patlıyor.
Oğlum adamın ayağı takılıyor. Niye gidiyor diğerine vuruyor? Ben bunu hiç anlamadım. <laughs> Bak.
Lan siktir Eray'ın çıkışa bak lan.
Bu videoyu hiç anlamadım yemin ediyorum ya. Ayağı kendi takılıyor gidiyor öbürünü tokatlıyor. Aynı Jrokez'la ben amına koyayım.
<laughs> Amına koydum.
Oğlum geçen ben bir şey attım gruba, yıkıldım amına koyayım. Şeye Big Boss sayfama mı attım? Dur. Dur bulacağım ben onu. Tam bu ya.
Kanka sen onu bulurken ben son şakamı yapıp e, şeye geçiyorum. Televizyon tarafından izleyeceğim. E, arkadaşlar Hype trenine katılmak isteyen arkadaşlar ismini yazdırsın. Hafta sonu <laughs> kalkıyor. <laughs> Tren. Hadi hoşçakalın. <laughs>
Vay amına koyayım ya. Vay amına koyayım.
Hadi Allah'a emanet.
Duramıyorum ya.
<laughs> Öpüyorum hadi.
Toplantıya da geç kalmayın ha. Hadi görüşürüz.
Salak amına koyayım.
Aa evet lan ben de kaçar.
Dur dur şunu bir izleteceğim bir dakika. Heh.
Oğlum.
Dur göm geldi ne gömecek acaba?
Burada bana niye kızdın amına koyayım ya?
Dur göm geldi ne gömecek acaba?
Burada durduk yere bana niye kızdın ya?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya.
Ne diyorsun orada?
Bir şey söylüyor bana, ben de sus lan bir önüne dön muhabbeti dinlemeye çalışıyorum ya. <laughs> Bak.
Ya baba ben olayı anlatayım mı?
Dur göm geldi ne gömecek acaba?
Konu beni sarmadı. Ben de Kemal'le goy goya dalayım dedim. Bu orospunun da konu sarmış. Sus diyor, beni susturuyor amına koyayım.
Hayır bir şey diyeceğim. Kemal'in bakışa baksana, harbi fokus amına koyayım.
Ay baba. <laughs> Benim bu anlık sinirlenmelerim amına koyayım geri. Bir de bak burada eğleniyorum, gülüyorum, bozmuş moralimi. <laughs>
O gün beni o gün beni Ferit abi de azarladı bu arada.
Oğlum, oğlum, özür dilerim lan Jrokez.
Jirox'un geri çıkışa bak amına, şok, şok oluyor.
Harbiden burada şok olmuş geri üzülmüş adam
Oğlum bir şey diyeceğim.
Oğlum ben o gün ben o gün küsmüştüm de senin sikinde olmadı.
amına.
Bayağı üzülmüş de.
Ben o gece öyle yattım amına koyayım.
Sen o gün ondan mı içtin lan?
Tabii.
<laughs>
Ben o gün içtim yattım amına koyayım.
Kemal'in arada götü kalkıyor böyle.
Neyse biz nereden geldik bu? Lan ben vlog